Ahmet, ne kadar kaldı bu yer?
Çok az kaldı. Kıvırcık. Bak dedim mallar buraya gelsin.
Tamam da o işi biliriz. Bir Karaman'ı arasam ya. Selamun aleyküm. Karaman, işimiz sana yine düştü. Beşir köyüne gel. Beklerim. Dur lan. Durun lan. O bizim adamımız.
Selamünaleyküm Kıvırcık.
Aleykümselam Karaman.
Evet, işim bana düşmüş.
Evet, düşmüş.
Sorun nedir?
Bize mallar yetişecek. Bu malları burada saklayacağız.
Tamam da Kıvırcık, gel ben sana bir şey diyeyim. Gel.
Hayırdır inşallah.
Kıvırcık.
Efendim?
Ben geliyordum ya. Sizi izleyen biri var.
Kim oğlum?
Dur dur dur, panik yapma, izliyor bizi. Ben de çaktırmadan sana sorayım dedim.
Peki nerede?
Şurada kıyıda bir planları var belki. Malları belki onlar almak istiyor. O yüzden benim başka bir fikrim var.
Fikrin nedir senin Karaman?
Malları başka bir depoya götürüp fakat onlar malları burada sanıp buraya gelsinler.
Fikrini beğendim. O işi yaparız.
Hadi.
Ahmet kardeş, Kıvırcık beni niye aradı?
Bilmiyorum.
Tamam bakarız kardeş. Hayırdır Kıvırcık, sorun ne?
Silahları Beşir köyüne koymamızı dedin.
İyi de ne oldu?
Ateş yerimizi öğrendi. Silahları orada bırakamayız.
Peki Kıvırcık, silahları siz bana bırakın. Orada siz pusu kurun.
Tamam, silahları nereye götüreceğim?
Kıvırcık, silahları Dereköy'üne götüreceğim. Peki Ahmet'i sana emanet ediyorum.
Tamam Akif, o iş bende. Siz ikiniz nişancının yanına geçiyorsun. Savaş, Ahmet, siz benimle gelin. Savaş, sen o tarafa, Ahmet sen benim.
Bedri, hedefe geç.
Silahları iyi korun.
Emredersiniz Akif Bey.
Bedri, hedefe geçtin mi?
Evet Ateş, hedefe geçtim.
Tamam.
Ateş, burası boş gibi.
Aynen, bana da öyle geliyor.
Ne yapalım, girelim mi?
Evet, giriyoruz.
Nişancı, hemen birini indir.
Tamam.
Dikkat!
Lanet olsun.
Eyüp, yaralı. Bedri, bizi kur lan.
Evet, o iş bende.
Nişancı, kimi vurdun?
Eyüp'ü vurdum.
Ateşi hedefe al.
Tamam.
Silahları alın.
Akif'in dediği gibi sen arkaya geç.
Alo.
Akif, bizi pusuya düşürdüler, adamlarımızı öldürdüler.
Tamam. Kıvırcık şimdi oraya geliyor.
Efendim. Lanet olsun ya. Çekiliyoruz.
Bedri, çekiliyorlar. Sen de buraya gel.
Kaldır ellerini. Burası ne oğlum? Lanet olsun, bu ne? Kahrolsun. Lanet olsun, bu ne? Silahlar yanmış. Kim bu lan? Kim bu? Kahrolsun.
Patron, burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor lan? Ş, C4. Kim lan bu? Ahmet, dere köyüne hemen gel. Leşleri temizlersin. Hemen.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Hey kıvırcık. Silahlar şimdi ne oldu?
Bilmemiş gibi konuşma. Zaten ne olduğunu biliyorsun.
Şimdi bu plana maşua ne der?
Hiç bilmiyorum Akif.
Bu işi kim yaptı? Tam olarak biliyor musun?
Tam olarak kim bilmiyorum. Ateş ve iki adamı bizimle çatışmadaydı. Fakat bir kişi eksikti.
Akrep.
O beceriksiz tek başına bu işi yapamaz.
Akif, fakat sana bir şey söylemeyi unuttum.
Nasıl yani?
Bu işi yapan duvarda bir iz bıraktı. ŞC4.
Kıvırcık, demek aramızda bir casus var.
Olabilir.
Kıvırcık, adamlarını kontrol altına almalısın.
Bir de Akif, yanan silahlar ne olacak?
Ben önlemimi aldım. Yanan silahlar sahteydi.
Nasıl ya?
Maşoa, dediğin gibi sahte silahları koletlere sakladık.
Akif, demek ki B planın buymuş.
Evet.
Akrep, bu işi yapmalısın. Daha önce de yapmıştın.
Peki nasıl yapayım? Aletlerim yok. Onu hastaneye götürelim.
Hastaneye sen deli misin oğlum? Hastaneye götüremeyiz. Sen çıkaracaksın.
Orada yapacağız. Müçapım.
Eyüp, dayanmalısın. Dayanmalısın koçum.
Nerede çıksın ya?
İyi, tamamlar. Şimdi yarayı temizle.
Tamam.
Barış, Ahmet, buraya niye toplandık bilir misiniz?
Efendim patron. Bilmiyoruz patron.
Aramızda bir ajan var. Kim olabilir acaba? Sizce yeni katılan Savaş olabilir mi?
Hayır patron, sanmıyorum. Ben başkasından şüpheleniyorum patron.
Kimden şüpheleniyorsun?
Kahramandan.
Kahramandan niye şüphe ediyorsun?
Kahraman silahların yerini değiştiren değil miydi?
Evet, doğru diyorsun. Karaman'ı gözaltına alacağım.
Patron, Savaş buraya gelecek.
Aa evet, arkana bak, işte geliyor.
Selamünaleyküm patron.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Beni neden buraya çağırdın?
Yeni bir operasyonumuz var. Dikkat!